Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Pakistan ordusu başkentteki 23 Mart Pakistan Günü geçit töreninde ülkenin savunma kabiliyetini sergileyerek dikkatleri üzerine çekti. Yerel üretimin önemini vurgulayan törende Çin tasarımı VT-4 ana muharebe tankı olan Haider platformu gibi yeni ekipmanlar tanıtıldı. Tankın Heavy Industries Taxila tarafından 6 Mart'ta tanıtılan pilot üretim partisinden bir parça olması da dikkat çekti. Defence News'a göre Pakistan yerel üretimini içeren 2017 anlaşması kapsamında Çin'den 300 adet VT-4 tankı aldı. Bu sistem halihazırda hizmette olan Al-Hadid'den alınan tasarım ögelerini içeriyor. Ayrıca uzun menzilli HQ-9P karadan havaya füze sistemi ilk kez görücüye çıktı. Ordunun Fetih 2 güdümlü çoklu fırlatma roket sistemi ve orta menzilli Ababil balistik füzesi gibi diğer yenilikleri de sergilemesi dikkat çekti. Pakistan ayrıca JF-17 savaş uçağını yerine alacak olan PFX çalışması gibi yeni programları duyurdu. Önümüzdeki dönemde hizmete girmesi planlanan 450 kilometre menzilli Fatah 3 ve geliştirme çalışmaları devam eden 700 kilometre menzilli Fatah 4 gibi silah sistemlerine de odaklanıyor. Uzmanlara göre Ababil füzesinin tanıtılması muhtemelen Hindistan'ın Agni V füzesi testine yanıt niteliğinde. Ayrıca Pakistan'ın bu hamlesi Güney Asya'daki istikrarsızlıkları caydırmak adına güvenilirlik ve kararlılık gösterme amacını yansıtıyor. PFX programı duyurusu ise sürpriz bir gelişme olarak değerlendiriliyor. Önceki 5. nesil program olan Project Azm'ın rafa kaldırıldığı görülüyor. Ancak PFX programı için tasarım çalışmaları devam ediyor ve işbirliği seçenekleri arasında Türkiye'nin ön plana çıktığı belirtiliyor. Uluslararası Stratejik Araştırmalar Enstitüsü'nden uzmanlar Pakistan'ın PFX programı için önemli alt sistemleri ithal etme olasılığını değerlendiriyor. Türkiye ile yapılan işbirliğinin yanı sıra Çin ile olan yakın savunma havacılığı bağları da dikkate alınıyor. Sonuç olarak Pakistan'ın savunma alanındaki yenilikleri ve işbirlikleri bölgedeki dengeleri ve güvenlik dinamiklerini etkileme potansiyeline sahip önemli adımlar olarak değerlendiriliyor.